Hadi çık. Allah'ım ben bu kadar yavaş hazırlanmıyorum ya. Hadi geç kalıyoruz.
En son yirmi beş sene önce askerdeyken tıraş olmuştum. Dağcı komando, davras, hey gidi hey. Ben gidip işbaşı yapayım.
Bakıyorum da pek hevesliymişsin öğretmenliğe.
Daha çok hayatımda yeni bir sayfa açacağım için heyecanlıyım diyelim.
Göreceğiz onu.
Sen ne yapacaksın?
Ben de ne yapayım, gideceğim kontrat yapacağım. Eve bir iki belki eşya alırım şuralara bir yerlere.
Ha, benim fikrim sorulmuyor eşya alınırken. Bravo.
Sana niye soruyormuşum eşya alırken? Beni seni karı yaparlarken bana sordular mı?
Vallahi bana da soran olmadı ama çilemse çekerim dedim, geldim işte.
Çilemi niye bana bakarak söylüyorsun? Ben miyim senin çilen? Allah Allah. Bir suç makinesiyle evli rolü yapmak benim genç kızlık hayalim miydi? Neyse gerginsin. İlk günün hiçbir şey söylemeyeceğim, tamam? Hadi gidelim.
Benim gergin olan.
Ben miyim gergin olan? Ben gergin falan değilim. Yürü.
Çocukluğunda nasıl bir travma yaşadıysa tövbe yarabbi tövbe estağfurullah.
Hadi.
Geldim geldim.
Allah razı olsun. Zahmet oldu.
İyi dersler.
Senin de işin rast gitsin.
Sadi hocam.
Heh.
Çantanız daha ilk günden oho.
Sen kaç civarı gelirsin beni almaya?
Özel şoförü müyüm ben senin?
E ben nasıl gidip geleceğim okula?
Ne bileyim ben. Git bir araba tut kendine. Eve gidince konum atacağım sana ben.
Coğrafya öğretmeniyim ben. Konuma gerek yok. Buluruz. Sen gene de istiyorsan konum at. Hadi akşama görüşürüz.
Maalesef.
Maalesef aynısından.
Hmm.
Hocam iyi misiniz hocam? Ne oldu ya hocam? İki kere iki hocam.
Nazar değdi nazar.
Süleyman hocam.
Zayıfları verirken iyiydi Süleyman Hoca.
Baksana şuna ya. Aa. Süleyman hocam özletmeyin kendinizi hocam.
Şunun sıfatına bembeyaz olmuş.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.